Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi tabii ki her dönem başladığında ister istemez bazı sorular geliyor sizlerden. Ama en çok gelen sorulardan bir tanesi de çoğunlukla işte proje hocamızı, danışmanımızı ya da tez danışmanımızı nasıl seçeceğiz? Proje ya da tez danışmanını şu şekilde seçmeniz gerekiyor aslında. Bu işin, bu sürecin aşamaları şunlar. Başlangıçta önce çalışmak istediğiniz konuyu tabii ki belirlemeniz gerekiyor. Çalışmak istediğiniz konu her neyse, o konuda çalışan bir hocamız var mı? Ya da o konuda çalışan bir hocadan ders aldınız mı? Önemli bir soru. Ders almamış olabilirsiniz o konuda çalışan bir hocadan ya da o konuyla ilgilenen bir hoca bizde olmayabilir. Bununla ilgili hoca arayışına elbette girebilirsiniz. Türkiye'deki herhangi bir hocayla sizler çalışabilirsiniz. Ancak tabii ki öncelikle kendi üniversitemiz bünyesinde bulunan hocalarla ya da ders aldığınız hocalarla çalışmanızı elbette biz daha çok tavsiye ediyoruz. Çünkü o hocalarla zaten birlikte çalışıyoruz. En çok tavsiye ettiğimiz tabii ki kendi hocalarımızla birlikte çalışmalar yapmanız ki çok kaliteli hocalarımız var. Dolayısıyla hocayı belirledikten sonra, bu arada hoca o konuda çalışmamış da olabilir ama konuyla ilgileniyor olabilir. Bir diğeri de bu, yani hoca o konuyla ilgili çalışma yapmak istiyor da olabilir. Bunu öğrenmek için de danışmanın olmasını istediğiniz hocalarla öncelikle görüşmeler yapmalısınız ve kendi tezinizden, projenizden bahsetmelisiniz. Hocam ben bu konuda çalışmalar yapmak istiyorum. Eğer uygunsa sizle bir görüşme yapabilir miyiz diye görüşme de talebinde bulunup hocayla yüz yüze ya da online olarak görüşme yapmanızı öncelikle tavsiye ediyorum. Bunun tabii ki tez dersini ya da proje dersini seçmeden önce yapmanız gerekiyor. Son ana bırakmamanız gerekiyor. Daha sonra hocayla görüştünüz. Hoca dedi ki tamam ben bu konuda seninle çalışırım dedi. Ya da ben bu konuda çalışmıyorum. Başka bir hocayla istersen çalış şeklinde yönlendirme yaptı. Eğer hoca sizin konunuzu kabul ettiyse sonrasında yapmanız gereken işlem şu. SAP sistemine, yani bizim kullandığımız sisteme giriş yapıp orada tez, proje, başvuru formunu doldurmanız gerekiyor. Burada da başlık yazmanız gerekiyor. İçeriği yazmanız gerekiyor özet halinde kısaca ve oradan danışman hocanızı seçmeniz gerekiyor. Kimi belirlediyseniz sistemde danışman hocanızın ismi çıkacaktır eğer bizde ders veriyorsa ya da bizim hocamızsa. Ama bizde ders vermeyen bir hocaysa, dışarıdan bir hocaysa bunun için ekstra işlemler yapılması gerekiyor. Bunun için de yine benimle koordinatörünüz olarak iletişime geçebilirsiniz.
Sonrasında tabii ki burada önemli bir soru da şu, oradaki yazdıklarımızı değiştirebiliyor muyuz? Evet, değiştirebilirsiniz süreçte. Yani orada yazdığınız son kati değiştirilemez şeyler değil. Dersi alabilmek için de oraya gerekli açıklamaları yazdıktan sonra gönder tuşuna bastığınızda, yani submit tuşuna bastığınızda o koordinatör olarak bana geliyor. Benim onay vermem gerekiyor. Sonrasında danışman seçtiğiniz kişiye gidiyor onay vermesi için. O onayı veriyor. Ondan sonra siz gidip proje ya da tez dersini ders seçim ekranından alabiliyorsunuz. Eğer hoca istemedi, yani sizle birlikte çalışmak ki olabilir, karşılaştığımız durumlardan bir tanesi de bu. Başka bir hocayla görüşüp onunla çalışma isteğinizi belirtebilirsiniz. Ya da hocanın çalışmak istediği ayrı bir konu olabilir. Görüştüğünüz hocalar arasında. O size bir konu yönlendirebilir ve o konuda da yine çalışabilirsiniz. Dolayısıyla burada birinci seçenek sizin çalışmak istediğiniz konu, çalışmak istediğiniz hocayla görüşüp belirleyebilirsiniz. Hoca o konuda çalışmak istiyor olabilir ve onunla çalışmaya devam edebilirsiniz. Hoca o konuda çalışmak istemiyor olabilir, üçüncü olarak da size yeni bir konu önerebilir ve o konuyla ilgili de çalışma yapabilirsiniz. Burada dolayısıyla seçenekler çok fazla, ancak ders aldığınız ve üniversitemizde bulunan hocaları öncelikle tercih etmenizi ben tavsiye ediyorum. Hocam işte ben üniversiteden tanıdığım bir hoca vardı, onu seçebilir miyim? Elbette seçebilirsiniz ama çok tavsiye etmiyorum çünkü her yiğidin yoğurt yiyişi farklı oluyor tabii ki. O yüzden de mümkün olduğunca bizim hocalarımızdan öncelikle tercihte bulunmanızı tavsiye ediyorum. Hoca sisteme girdikten sonra, sistemde onay verdikten sonra önce ben onay veriyorum. Sonra hocanız onay veriyor. Sonra siz sistemden projeli öğrenciyseniz, tezsiz öğrenciyseniz projenizi seçiyorsunuz. Tezli öğrenciyseniz tez 1 ile birlikte seminer dersini seçiyorsunuz. Seminer dersi de şu anlama geliyor. O derste biz dönem içerisinde bazı etkinlikler yapıyoruz. Bazı seminerler düzenliyoruz. O seminerlere katılmanız gerekiyor. O seminerlerden de işte alanla ilgili çok güzel, çok değerli şeyler elde edebiliyorsunuz. Seminer dersi geçti kaldı şeklinde bir ders. Tez 1 dersi de yine geçti kaldı şeklinde bir ders. Dönemin sonunda tez 1 dersinden sizden beklenilenler ise en azından ilk 3 chapter, yani tezinizin ilk 3 bölümünü yazmanız, giriş, literatür taraması ve yöntemi yazmanız sizlerden bekleniyor. Bu 3 bölümü yazdıysanız tez 1 dersinden başarılı olarak kabul ediyorsunuz. Ya da en azından o konuyla ilgili araştırmalar yaptıysanız, hocanıza bir şeyler sunduysanız, hocanızla sürekli olarak görüştüyseniz ve araştırmanızda belli bir noktaya kadar geldiyseniz hocanız onun da yeterli olup olmadığınıza göre başarılı ya da yetersiz notunu veriyor. Diyelim ki başarılı notunu verdi.
Tez 2 dönemi geldiğinde, yani bir sonraki dönem geldiğinde de tez 2 dersini hiçbir şey yapmadan seçmeniz gerekiyor. Bu arada tez 2 dersini seçmeyi sakın unutmayın. Çünkü tez 2 dersini seçmeyi unutan öğrencilerimiz oluyor. Hocam ben o otomatik alınacak zannediyordum diyor. Halbuki otomatik alınmıyor. Tez 2 dersi de yine sizin sisteme girip de ders seçim zamanında sisteme girip de tıklayıp almanız gereken bir ders. Eğer size tez 1 dersinden kaldıysanız tez 1 dersini tekrar almanız gerekiyor. Bunun için tekrar form doldurmanıza gerek yok. Ders seçim dönemi geldiğinde tez 1 dersini tekrar alabilirsiniz. Siz dersi seçmezseniz biz de sizin dersi seçip seçmek istemediğinizi bilemeyiz. O yüzden tez 1 ve tez 2 dersleri her dönemin başında öğrenciler tarafından seçilerek alınan dersler. Ders dondurmak, dönem dondurmak isteyen öğrencilerimiz de elbette olabiliyor. Dönemini dondurmak isteyen öğrenciler için de her zaman söylediğim gibi belli şartlar var. O şartları karşılıyorsanız dönem dondurabiliyorsunuz. Bunun için de enstitüye dönem dondurmak için bir başvuru formu var. O başvuru formunu doldurduktan sonra enstitüye başvuruyorsunuz. Enstitü eğer uygun görürse döneminizi dondurabiliyorsunuz. Bu dönem dondurma işini dönem başında da yapabilirsiniz. Ama belli bir zamana kadar süresi var. O belli zamandaki süreye kadar da dönem dondurma işlemi yapabilirsiniz. Tez 2 dersini seçtiğiniz zaman da bu şu demek oluyor. Tez 2 dersini seçtiğiniz anda o dönemin sonunda tez savunması yapmak istiyorum ben demek oluyor. <laughs> Niyetinizi gösteriyor. Eğer tez 2 dersini alırsanız savunma yapmaya hazır bir şekilde o dönemin sonunda savunma yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz diyorum. Yapmak zorundasınız demiyorum. Tekrar ediyorum. Tez 2 dersini aldıktan sonra tez savunması yapabilirsiniz. Tez 1'de tez savunması yapamazsınız. Ama tez 2'den sonra tez 2 dersini alınca tez savunması yapabilirsiniz. Tezinizi tamamladınız, bitirdiniz. Tez savunması yapmak istiyorsunuz. Tez 2 dersini de aldınız. Tez 2 dersini alıp tez savunmasını yapıp mezun olabilirsiniz. Tez 2 dersini aldınız ama teziniz bitmedi. O zaman da tez 2 dersinde size hocanız continue yani CN notu verir. Yani bu devam ediyor çalışmalarına demektir öğrenci için. Continue notunu alırsınız ve sonra tekrar bir sonraki dönem eğer dönem hakkınız varsa tez 2 dersini alarak tezinizin çalışmalarını yapmaya devam edersiniz. Eğer bitiremediyseniz o dönemde tez 2 yani tezinizin çalışmalarını dönem hakkınız varsa tez 2 dersini bir daha alabilirsiniz. Biliyorsunuz azami süreniz yüksek lisanslı tezli programlar için 6 dönem, Dondurmalarla birlikte, yani dondurma hakkınız 2 dönem dondurma hakkınız oluyor. 8 döneme kadar çıkabiliyorsunuz ama 6 dönemin içerisinde yüksek lisans programını bitirmeniz gerekiyor. Eğer tezsizseniz de bildiğiniz üzere tezsiz programdaki arkadaşlar projelerini aldıkları gibi o dönemin içerisinde projelerini bitirmek zorundalar. Çünkü zaten 3 dönem hakları var. O 3 dönemin ilk 2 döneminde derslerinin 10 derslerinin belli bir kısmını bitiriyorlar. İşte 5, 6, 7 neyse. Geri kalan son dönem, 3. dönemde de yine derslerinin geri kalanlarını seçip proje dersini de az önce bahsettiğim gibi seçerek sonrasında o dönemin sonunda projelerini teslim etmelerini gerekiyor. Eğer edemezlerse programdan atılıyorlar. Eğer teslim ederlerse de o zaman mezun olarak programı bitirmiş oluyorlar. O yüzden projeli öğrencilerde tez 1, tez 2 gibi bir şey olmadığından dolayı dönemin başında proje dersinizi seçiyorsunuz. Hocanızı belirliyorsunuz, proje dersinizi seçiyorsunuz ve dönemin sonunda da projenizi teslim ediyorsunuz. Projeli olan arkadaşlarda herhangi bir proje savunması, proje sunumu söz konusu olmuyor. Ama tezde bir savunma söz konusu oluyor. Bildiğiniz gibi yine sorularınız oldukça ben bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım bu video sizler için de yararlı olur. Bu konuyla ilgili elbette sorularınızı bana her zaman sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışırım. Ancak daha farklı sorularınız için de benzer şekilde videolar çekip de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Herkese güzel bir dönem diliyorum. Başarılı bir dönem diliyorum. Her şeyden önce sağlıklı bir dönem diliyorum. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerinde güzel bir dönem geçirirsiniz. Dönemin sonunda da umarım başta planladıklarınıza ulaşırsınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.